Programa katıldınız mı? Kameralar, sürekli konuşan bir sunucu, seyirciler, renkli ışıklar. Ay ben yapamam. Heyecanlanırım doğrusu. En sevdiğim program başlıyor. Dünyanın en eğlenceli bilgi yarışması. Ben Kimin Programına hoş geldiniz. Siz de katılmak ister misiniz? Kim? Ben mi? Evet evet siz. Ben de katılabilir miyim? Tabii ki. Bu yarışmaya herkes katılabilir. Hey! Bu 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 bu, bu, bu tam bana göre bir iş. Nasıl katılabilirim? Ben kimin bilgi formunu doldurmalısınız. Eee peki bu formu nereden bulabilirim? Tabii ki yandaki bilgi çubuklarından. Hmm. Kolay. Kolay görünüyor. İnanamıyorum yine mi? Hmm. Ben kimim yarışmasına katılmak istiyorum da. Ben burada ne iş yapıyorum sanıyorsun? Hı? Hadi sorularımı cevapla. Adın nedir? Ha, Elmer. Kaç yaşındasın? Ee, 3118. Yakında 3119 yaşıma gireceğim. Yarışma için çok mu küçük? 3119 mu? <laughs> kilon. E, kilon. Kilon mu? E, neredeydi bu? Bu, bu Hayır. E, nerede bulabilirim ki? Ha, bir de şuraya bakayım. Hayır. Hayır. E, ne kadar kaba biri. Haklı tabii ki. Onun bir sürü işi gücü var. Daha kibar olabilir. Evet evet çok kaba. Saygısız insanları hiç sevmem. Tamam tamam susun da dinleyin. Mısırlar da biraz yiyecek. Susun. Sessiz olun. Hadi biraz çabuk ol. <laughs> ...75 kiloymuş. Boyun kaç senin? Bu kadarı da fazla artık. Biri onu ikaz etmeli. Aslında bilgi yarışmalara... ...katılmayı ben çok severim biliyor musun? Evet evet, evet, evet. saygısızları hiç sevmem. Saygısızları hiç kimse sevmez. Bir yarışmadan... ...çok daha önemli şeyler vardır. Sevgi ve nezaket gibi. Arkadaşlar lütfen tutar mısınız? Tabii, Tabii ki. ki arkadaşlar. Arkadaşım Tabii ki. şey teşekkür ederim. Boyun mu? Ee, kaç santimdi? Kaç santim? Ee, ben en iyisi ölçüp bir geleyim. Eyvah kiminle konuşuyor? Bilmiyorum. Bak onunla konuşuyor. O da kim? Herhalde arkadaşlarından biridir. Şş, sessiz olun. Hey sen boyunu biliyor musun? Ah, Boyunu dahi bilmiyorsun, Kilonu da bilmiyordun. Sen neyi bilirsin? Zaten yaşına da inanamadım. 3119muş. Ha, sen onu benim kiloğuma anlat. Nasıl böyle konuşabilir ki? O Elmar'ın arkadaşı olamaz. Hı -hı. Hı -hı. Hı -hı. Tamam geldim. Boyum tam bir metre altmış santim. Saç rengin? Saç rengin mi? Görmüyor musun? Kahverengi. Gözlerin ne renk? Ah, annem beni zeytin gözüm diye severdi. Zeytinmiş, çok saçma. Yani gözlerim siyah. Kalk, benim gözlerim de siyah. Gagam turuncu, tüylerim yeşil hem de pırıl pırıl. Ayrıca oldukça kültürlüyümdür. Ormandaki her şey hakkında az çok bilgim olur. Bin de kayda olmaz mı? He? Üf, tamam tamam. Kaç kulağın var? Ne? Sar mısın? Duymuyor musun? Kaç kulağın var diyorum. Kulak kulak. Bunu <laughs> kim bilmez? <laughs> İki. Sen hiç üç kulaklı bir adam gördün mü? <laughs> olur mu hiç üç kulak? Önde aynaya bak <laughs> Kaç kolun var kol kol Kollarım mı Ya Uzat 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 Daha uzat daha uzat Şimdi ayaklar İşte böyle Kaldır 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 dedim Daha çok kaldır ya daha çok kaldır. Ah. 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 Sen de yapıyor musun? Ah. Hadi kalk yerinden. Ah. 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 Oturma göster ayaklarını. Ah. Ya, bu da ne? Ah. Ah. Başın başın. Ya şimdi de başını görelim hadi. Baş mı? Evet evet. Önce baş, sonra kollar, Bacaklar. Benim gibi yap. Abba ne? Başınızı ne? Ne? ayaklarınızdan aa, geçirin. Hadi bakalım. Aa, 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 aa. Aa, aa. Aa, bir şey yok ya. Ya yapamıyorum. Tamam. Bitti. Buraya kadar. Ben artık yarışmaya katılmak istemiyorum. Bu kadarcıktan vazgeçiyorsan. Oho! Daha eller var, dişler var. Ee, daha moda kalkmadın, uçmadın, koşmadın, zıplamadın, atlamadın. ...oradan oraya geçmedin, Hı? ağzına kuş tutmadın, daha Hı? sekmedin, düşmedin, Hı. kalkmadın, Aa. sıçramadın. Oho. Oho! Daha neler var? Aa. Hiçbirini yapmadın. Kim isterse katılsın. Ben artık katılmak istemiyorum. Kalk ben de ben de kesinlikle katılmam böyle sıkıntılı yarışmalara. Sıkıntıdan tüylerim dökülüyor dostum. Ben o tüylerime gözüm gibi bakıyorum. Sen de mi? Ha? Elmar bu çok eğlenceliydi. <gülüyor> <gülüyor> Neler geldi başımıza gördünüz değil mi? <laughs> <laughs> <Hiçbir> şey <görmedim. gülüyor> <laughs> Konunu Tutun. Evet iki <laughs> bir <kaldım> işte, <laughs> kolunu da birden kaldı işte böyle. Gel kolunu da artır kolunu da. Yanlara doğru uzat. <laughs> evet şimdi evet, ayakları <laughs> açın. Açın açın zıplayın hoplayın. <laughs> evet. <gülüyor> <gülüyor> evet daha çok açın. Evet evet. <laughs> <laughs> <Ayak. gülüyor> <laughs> Bunu bile yapamadın. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. <laughs> Ooo! daha neler var? Dişler, bardağı, bu da kalkmadı, koşmadı, uçmadı, sıçramadı. İki. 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 2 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 ne güzel bir 2 Eda, 2 Anne biz 2 Şuraya oturalım mı? Tabii. Bu piknik yapmak çok güzel olacak Eda. Daha önce Zeynep ve Yaseminle piknik yapmıştık. O zaman da mı buraya gelmiştiniz? Evet ama pikniğimiz yarım kalmıştı. Ama neden? Çünkü yağmur yağmıştı. Ay yazık. Ama bu çok eğlenceli olmuştu. Yağmuru ben de severim ama yağmur altında piknik yapmanın neresi eğlenceli. Yağmur altında değil ki evde. Evde mi? Annem pikniğimizin yarım kaldığını duyunca çok üzüldü. İstersek pikniğe evde sürdürebileceğimizi söyledi. Bu çok güzel. Keşke ben de olsaydım. Sen hafta sonu anneannelerdeydin. Sen evde olsaydın mutlaka seni çağırırdım. Eda, şu, şurada değil mi var? Hani? Nerede? Şurada. Birisi. Şişt, dedi ki bir geldi. Ben bir bakayım Merhaba Merhaba sen kimsin? Benim adım Kakule Yürü gidelim Sen ee... konuşabiliyor musun? Tabii ki Senin adın Sübeyra öyle değil mi? Evet Sümeyla. Ama sen nasıl konuşuyorsun? Ben çok güzel ve çok iyi konuşan bir papağanım. Arkadaşımın evinde de papağan vardı. Babam bizi yeah. diyordu. Ya. Yeah. Ama sen çok büyüksün. Evet. Ben çok güzel ve çok büyük bir papağanım. Ya. Yeah. Ona dokunmak istiyorum. Hayır. Dokunma. Dokun dokun. Ah, eh. Çok güzel tüylerim. Evet. Tüylerime çok iyi bakarım. Evet. Taşlarına çok iyi bakarım. Ben de sana bir kıyayım. Fazla dokunmayın. Tüylerim dökülür. Dikmeye ah. geldik. Hemen şuradayız. Görüşürüz. İyi eğlenceler. Çok acıktım. Ben de. Annem evde kurabiyeler yapmış. iki tabak Bir tabak sana Bir tabak bana İki tabak İki tabak İki kurabiye Bir kurabiye sana Bir kurabiye bana İki kurabiye İki bardak Bir bardak sana Bir bardak bana İki bardak İki çatal bir çatal sana, bir çatal bana. İki çatal. Hmm, çörekler çok nefis gözüküyor. Bir parça da Ah, Sümeyra! Bana elmalı kurabiye getirdin. Elmalı kurabiye mi? Bayılırım. Mm -hmm. Bir dakika, bir dakika. Geç kaldım, özür dilerim. Bir iki şey söyleyip hemen gideceğim. Sağlıklı olmak için dişlerinize iyi bakın. Günde üç kez fırçalayın. Hoşçakalın. Makas'a ihtiyacımız var. Aa, hemen getiririm. <laughs> Kıpırda <Gıdıklanıyorum. gülüyor> Kıpırdama. Ama kıdıklanıyorum. <laughs> <laughs> Eğer hareket edersen elbiselerinde çizilebilir. <laughs> i̇şte getirdim. <laughs> Teşekkür ederiz. Saçlarımı da çiz olur mu? Ee, çalışırım. Tamam. Çabuk. Çabuk çiz narçın. Tamam tamam <laughs> E ee, kollarını biraz açar mısın? Böyle mi? <laughs> İki elimiz de birbirine ne kadar çok benziyor. Kollarımız da aynı uzunlukta. Üç kolu olan biri var mıdır acaba? Ben hiç görmedim. Siz gördünüz mü? Hayır. Hayır. Evet, evet, güzel olacak. Evet, tamam işte bitti. Hadi bakalım. <gülüyor> <gülüyor> Ay, bu ben miyim? <laughs> Narçın, ne güzel çizmişsin öyle. Teşekkürler. Ama Nurçin de çok güzel durdu. <laughs> Teşekkürler. Boyun ne kadar, boyun ne kadar uzamış. Aha. Çünkü her gün süt içiyorum. Şimdi kesebiliriz. Gülçin, <laughs> Sen kesmek ister misin? Sen keserken, ben de gidip el laf getireyim. Peki. <laughs> Dikkat et, sakın yanlış kesme. Tamam mı? Ya, ya. ya Atın, biraz çekilir misin? Göremiyorum, ışığı kapatıyorsun. Ya, makası bana ver Sen çok yavaş kesiyorsun Yavaş değil dikkatli kesiyorum Yalçın bırak Gülçin yapsın ya Yalnız kaldım Kimse yok ki Kimsin Ne haber Kakule bugünün sesin çıkmadı Bir de ne haber diyor Hem hiç ilgilenmiyor hem de ne haber diyor Bu nasıl olur Bu nasıl arkadaşlık bu nasıl arkadaş? Neyin var dostum? i̇şte şimdi de beni korkutuyorsun. Tüylerimi dökmek istiyorsun sen. Dostum sen neden bahsediyorsun? Bana dostum deme. Bana dostum deme. Hem benimle ilgilenme. Hem de bir şey olmamış gibi. Sen neden bahsediyorsun dostum de. Kakule eski dostum. Bana niye kızıyorsun ki? Niye kızmayayım? Yarışmaya katılmak için o kaba insana bile dayandın. Bütün gün çınçınlarla kestin, biçtin, her şeyi yaptın. Ne yapmadın ha? Ne yapmadın? Ne yapmamışım? Benimle ilgilenmedin. Benimle ilgilenmedin. Farkında bile değilsin. Ah benim güzel dostum. <laughs> Turuncu gagalı dostum. Bugün seninle yeterince <laughs> ilgilenemedim diye bana kızdın öyle değil mi? Tabii ki kızım. Gideceğim buradan. Sen de artık benim gevezeliklerimi dinlemek zorunda kalmazsın. Sakın gitme sevgili dostum. Ben sensiz ne yaparım sonra? Gerçekten mi? Tabii ki. Ben seni hadi, çok hadi, hem de hadi, çok seviyorum. Kakule. Bana Hı. biraz izin verir misin? Şimdi el götürmem lazım. Hı. Gene gitti. Gene bir yalnız bıraktı. İş <laughs> bitti? İşte Nurçin'in kolları. <gülüyor> <gülüyor> benimkiler gibi. E, i̇ki tane kolu var. Merhaba, <laughs> elindekiler ne? Bu elyaf. İçini doldurmak için. Aa, aa, Gözleri yok. Gözlerini çizebilir miyim? <laughs> Nurçin izin verirse çizebilirsin. Evet Nurçin, çizer misin lütfen? Aa, hadi bakalım şuraya evet, koyalım. çok güzel gözler çizeceğim. Aha. Aynı seninkiler gibi. <laughs> Aa, bir dur bir dur. Bunun bacaklarını kesmemişsiniz. Elma neden iki tane kesiyoruz? Aa, i̇kisini birden kesmek çok zor. İçini doldurabilmek için iki tane kestik. İşte Nurçin'in iki bacağı. <laughs> Artık boyayabiliriz. Evet çok iyi olur. Maviye boyayalım maviye maviye. İp olsaydı saçlarına yapıştırabilirdi. Aa, ben de var ben de var. Aa. Küçük. olacak ve çok uzun olacak. Elmar onu nereye koyalım? İsterseniz bahçeye çıkaralım. Evet Aa. evet bahçeye çıkarım. <laughs> Bahçeme güzel bir korkuluk olabilir. Bu <laughs> oh, iyi bir fikir. <laughs> korkuluk mu? O da ne? bahçelerindeki tohumları yiyormuşuz. Bunun için korkuluk yaparlar. Bir sopaya kendi kıyafetlerini giydirip bahçeye dikerler. İçine de samanları doldururlar. Biz de çok yüksekten uçtuğumuzda onları gerçek sanırız. Korkuluk! Korkuluk! Mısırları yiyorum. Korkuluk! Korkuluk! Gidiyoruz, Bahçeye gidiyoruz. Yaşasın, bahçe. Haydi bahçe. Yüreğe oynamaya söyleme. Bahçe. Haydi bahçe. Hoplamaya zıplamaya atlamaya. Bahçe. Haydi bahçe. Tepeleri, bulutları seyretmeye. Bahçeye. Haydi bahçeye dikme